Güneşi gördüm anne. Güneşi gördüm anne. Güneşi gördüm soğuk duvarlar arasında. Sesim, sesim çıkmıyor demir parmaklıklar arasında. Saatler dilimini yitirmiş anne. Saatler dilimini yitirmiş anne karanlık odada. Aynada baktığım yüzü tanıyamaz oldum be anne. Ellerimde, ellerimde kelepçe, kollarımda polisler. Oradan oraya sürükleniyorum be anne. Oradan oraya sürükleniyorum be anne. Bütün, bütün sevdiklerim aklımda ama, bütün sevdiklerim aklımda ama göremiyorum. Göremiyorum annem. Yarınlara gizlenmiş, yarınlara gizlenmiş acı günlerim beni bekliyor anne. Beni bekliyor. Biliyor musun be annem? Her masal açıldığında içimi bir sevinç sarar annem. İçimi bir sevinç sarar annem. Umutla beklediğim mektubum gelmez oldu annem. Gelmez oldu annem. Sanki çaresizliğime gömüldü bütün benliğim. Sanki çaresizliğime gömüldü. Oysa şimdi alabora olmuş bütün hayatım. Oysa şimdi alabora olmuş bütün hayatım. Bense çaresizce ölümü bekler oldum anne. Bense çaresizce ölümü bekler oldum anne.